Bravo Cihan. Yapıyor bu sporu sen. Allah. Evet böyle. <laughs> Oluyor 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 oluyor. Ballıkuyu. Çek, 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 çek. Wow, çek halayı çek, halayı çek, halayı çek. Aa. Ay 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 ay. Aa. Telefonu, mesajlara bak, kızdırma kız beni telefona, mesajlara bak, kızdırma kız beni telefona bak. Hop diri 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 ta, hop diri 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 ta, hop diri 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 tak tak ay, hop diri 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 ta. Oh oh kızım oynar bana, Ah ah kızım TikTok'larda oynar bana, Facebook'larda oynar bana, zıplar bana, telefona, mesajlara bak, kızdırma kız beni telefona. Hop diri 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 da, hop diri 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 da, hop diri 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 da, da kay, hop diri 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 da. Bravo. Aman be, candan de, agam da be, agam da be, agam, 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 agam. Gelsene agam, gitsene gagam. Hastayım agam, ustayım gagam, gagam, agam, agam, agam. Dara di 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 yandan yan, candan can, yandan yan, candan candan. Geliyor aga, bu kanuna gaga. Aç agam, abezan gagam, agam, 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 agam. Dara di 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 yandan, oh, candan, oh, yandan, candan. Gelsene agam, gitsene agam. Hastayım agam, ustayım gagam, gagam, agam, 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 agam. Ay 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 ay. Hey hey. Oho. Oho. Şimdi kameranın karşısına geçiyoruz ailecek. Ballıkuyu. Şu kameranın karşısına bir geçin bakalım. Şu kameranın karşısına bir geçin bakalım. Bak şurada, şurada kamera. Orada kalın, oraya doğru dönün. Ya da siz de oraya geçin lütfen. Aynı yerde kalın hep beraber, hep beraber. Kameranın orada kalın lütfen. Şimdi kameralara dönün hep beraber. Düğün sahipleri. Damat sen de gel, gelin hanım sen de gel. Orada durun, orada durun. Bak kamera.
Bayraklar eller havaya.
Kamera karşınıza bak. Karşıda yukarıda hanımefendiler. Oralara bakıyoruz.
Bugün bayramımız.
Hep beraber coşuyoruz o tarafa, o tarafa, o tarafa. Ha. Şimdi bu marşı söyleyeceğiz. Ballıkuyu.
Okuyun bakalım. Ballıkuyu. Şimdi. Ballıkuyu, burayı beraber söyleyebilir miyiz? Okuyun oraya. İşte Ballıkuyu, işte gelin, işte damat. Oo! Efendim hayırlı uğurlu olsun geceniz. Allah bir yastıkta kocasın inşallah. Hayırlı akşamlarınız olsun. Ballıkuyu. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Teşekkür ettim. Tahta gidebilirsin.